Elazığ sevdası. Benim aziz memleketim, benim aziz Elazığ'ım, sana öyle hasretim, ne zaman bitecek özlemim? Bir Elazığ havası duysam anılar gelir aklıma, hasreti hançer gibi saplanır bağrıma. Yokuşunda terledim, taşını toprağını ezberledim. Türbesini, kalesini gezdim, benim aziz memleketim. Karaçalı suyunu, buzluktaki buzunu, kuyulu çileğini, mılla köy kavununu, ölümüne özledim Harput'un toprağını. Üzüm çardağı altında kurardım yer sofrası, bana can veren toprağı, suyu, havası, bir yanda Hazar Baba Dağı, eksik olmaz hiç karı, kan kırmızı şarabı, içilmez mi buzbağı? Sen benim sevdam oldun, seninle gurur duydum, senin asil adını dünyaya duyurdum. Bu sevda yeni değil babuş, bu sevda ezeli sevda, bu sevda yeni değil babuş, bu sevda deli sevda, bu sevda yeni değil babuş, bu sevda ölümüne Elazığ sevdası.